Merhaba. Bursa S I Gayrimenkul'den Aykut ben. Bugün sizlere Selamet Mahallesi'nde iki buçuk katlı, toplamda tabanda yüz metrekare olmak üzere iki buçuk kat, sonradan yarım katı tamamlanmış olan, yani toplamda üç yüz kırk metrekare alana sahip iş yeri ruhsatlı binamızın tanıtımını yapıyorum. Binamız Selamet Mahallesi'nde ve gördüğünüz gibi e, karşısında e, Şeyh Edebali Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi var. Böyle kırk metrekarelik bir terasımıza sahip. Ben sizlere şöyle gösteriyorum. Şöyle. Ulubatlı Hasan Bulvarı üst tarafınızda kalıyor. Evke Plaza'nın altında. Yani şöyle göstereyim ben size. Şöyle. Şurada bir e, merdivenlerimiz mevcut. Demir merdiven. Şöyle iniyoruz. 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 Şöyle. Şurada bir yüz metrekarelik bir alan var. Burası yarım katmış ama sonradan burası birleştirilip bir kat haline getirilmiş. Şöyle görüyorsunuz. Ayrıca burada açma kapama şalterleri mevcut. Şöyle. Şöyle görüyorsunuz. Şöyle bir alan. Ve merdivenlerimizi görüyorsunuz. Burada üst kata çıkarken, e, terasa çıkarken sadece demir merdiven mevcut. E, burada e, merdivenlerdeki mermerlerimiz, merdivenlerimizde mermerler mevcut. Şöyle iniyoruz. Tekrardan. Ve şöyle. Evet. Şöyle iniyoruz. Şurada gene bir yüz metrekarelik bir alanımız mevcut. Şöyle. Şöyle.
Burada da e, şöyle bir kapı yapılmış ve bu aynı şekilde üst katta da var bu kapı. Ve bu kapıda da hani e, malzeme çekiyorken, yük taşıyorken falan hani sizler açısından hani rahatlık olsun diye hani bir asansör kurulup da hani buradan da malınızı içeri alabilirsiniz. Şöyle gösteriyorum ben sizlere. E, şurada bir şöyle bir tuvaletimiz mevcut. Lavabomuz. Ve burada da bir e, tuvaletimiz var. Şöyle rezervuar sistemi. Ve şurada da bir e, buraya duşluk gibi, hani duşluk tarzı da burası hani düşünebilir veya buraya da hani bir klozet ya da yani bir lavabo klozet olabilir. O şekilde burası öyle bırakılmış. Şöyle geçiyorum. Şöyle geliyorum. Ve burada e, bana ulaşabileceğiniz telefon numarası. Yani ES-AY Gayrimenkul olarak. Dilerseniz ilanlarımız e, Emlakjet'te de mevcut. Emlakjet'ten de bize ulaşabilirsiniz. Ve şimdi bir kat daha iniyoruz. Burası da giriş katımız. Şöyle. Yani görmek isteyenler için tabii ki. Şöyle. Şöyle geliyoruz. Yani şöyle bir alanımız var. Şöyle. Geliyoruz, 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 geliyoruz. Yani şu an burası satılık. Şöyle geliyoruz. Şöyle. Gördüğünüz gibi duvarlar daha yeni boyandı. Ee, yani buraya bir tadilat gördü ve bina yeni görünümüne kavuştu. Elektronik kepengimiz, elektrikli kepengimiz mevcut. Giriş kapımız bu taraftan. Ve e, şurada gene bir lavabomuz ve pisufar dediğimiz şekilde bir şeyimiz mevcut. Biraz e, karanlık. Hani içeride ben e, lambaları yakmadım henüz. Ve buraya e, iki milyon lira para istenmekte arkadaşlar. Tekrar ediyorum, yüz metrekare taban, yüz, yüz, iki yüz, üç yüz. Yani iki buçuk kat ama yarım kat tamamlandığı için üç yüz metrekare ve kırk metrekarede demin size gösterdiğim, bahsettiğim gibi zaten videomuzun başında da e, size terastan başladım. Ve yüz kırk metrekarelik bir terasımız var. Yani toplamda üç yüz kırk metrekare kullanım alanına sahip. Ve buraya iki milyon lira para istenmekte.
Görüyorsunuz. Ee, şu an burası e, bir depo gibi hani kullanılıyor bu giriş katı. Ama tabii ki hani satın alındıktan sonra bu eşyalar da buradan alınacak. Ee, tekrardan merhaba. Ee, videomuzu beğendiyseniz beğendim butonuna, beğenmediyseniz beğenmedim butonuna basarak kanalımıza destek olup bizlere yardımcı olursanız çok teşekkür ederim. Herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu günler dilerim. Ve burası hakkında tekrardan bir ön hatırlatma yapayım. Yani tekrardan bir hatırlatayım size. yüz metrekare taban alan, yüz metrekare üst kat, yüz metrekare bir üst kat daha mevcut. Yani iki katımız daha mevcut. Yani burada burası iki buçuk kat geçmekte ama yarım kat sonradan tamamlandığı için üç kat olarak geçiyor. Ve size burada üç yüz metrekarelik kullanım alanı sağlıyor. Ayrıca üst katta hani videomun ilk başında size bahsettiğim gibi bir terasımız da mevcut. Ve bu terasta kırk metrekarelik teras ve toplamda üç yüz kırk metrekarelik bir alana sahip yerimiz var. Herkese tekrardan tekrar ediyorum. Bana ulaşmak isterseniz e, videomuzun altına ya da videomuzun altına yorumlar kısmından yorum yazarak ya da Emlakjet portalından Bursa S I Gayrimenkul yazdığınız zaman da bana ulaşabilirsiniz. Herkese sağlıklı, mutlu, huzurlu günler dilerim. Hoşça kalın.